YouTube Shorts beş yıl önce hayatımıza girdi. Diğer platformlardaki kısa formatı en iyi şekilde nasıl getirebiliriz diye düşündüler ve o gün YouTube Shorts bebek doğdu. Bugünse YouTuber'ların ilk Shorts videolarını izleyeceğiz. İçlerinde bildiklerinizden tutun bilmediklerinize kadar bir sürü video bulunuyor. Evet, ilk kanalımız Enes Batur. Enes Batur'un şu anda iki tane Shorts videosu var. Tabii ki daha öncesinde atıp silmiş de olabilir, gizlemiş de olabilir ama iki tane var ve ilki burada. Ve karşısında tek Shorts videosu, ilk Shorts videosu. Evet. <laughs> İrem Derici falan var. Çok garip bir video. Bu video iki bin yirmi bir yılında yayınlanmış. Yani üstünden bir dört yıl geçmiş. Hatta dört yıl olmak üzere. Tabi muhtemelen daha önce atılıp silinmiş videolar da var ama bunun dışında bir videosu daha var Shorts, iki tane. Diğeri de bu. Evet. Burada bu ne zaman atılmış diye bakıyorum ve iki bin yirmi iki. Evet, yani göründüğü üzere Enes Batur Shorts kullanmayı pek sevmiyor veya kullanmıyor. Ancak mister Beast Shorts'ları kullanmayı bayağı bir seviyor. Bunu bilirsiniz. mister Beast'in ilk Shorts videosu Ben Dünyanın En Büyük Samurayım adı isimli video. Tabii ki daha eskiden videosu eminim ki vardır ancak mister Beast her şeyi çok düzenlediği için burayı düzenlemiş. Tabii merak etmeyin, en eski videosunu göstereceğim ben size ve evet, bu mister Beast kanalındaki ilk Shorts videosu. Buna bile Türkçe dublaj gelmiş.
Olmadı. Abone ol.
<laughs> Evet, yani buna bile Türkçe dublaj gelmiş, çok iyi. Ancak diyeceksiniz ki bu nasıl ilk shorts videosu ve zaten tarihte iki bin yirmide daha eskisi var. Eğer mister Beast'in ikinci kanalına girip ilk yüklenenlere gelirseniz evet, burada. Dünyanın en uzun Whopper treni. Ve video burada.
Longest Whopper catch.
Bu da iki bin yirmide yayınlanmış. Oo, tutturamıyorlar. Tutturamıyorlar.
Let's see if this works.
Aha.
Oh my god! Oh my god!
Hepsi düşüyor. Orada boğazına girdi onun bak. Oha, çok güzel geldi. Yani arada sadece aylar oynuyor ve ayların oynamasıyla mister Beast'in ilk short videosu bu video oluyor. Sıradaki kanalımızda herkes bilir, Orkun Işıtmak. Ve evet, bu sefer işler değişiyor. Gerçekten en eski video bulmuş olabiliriz. Orkun Işıtmak'ın en eski shorts videosu Maraş Dondurma adında bir video. Video iki bin on iki tarihinde, iki bin on iki yılında yayınlanmış ve bakın izleyelim. Şuna bak. <laughs> Bildiğin Orkun Işıtmak telefondan kayıt etmiş ve direkt YouTube'a atmış. Çok <laughs> güzel. Çok nostalji. iki bin on ikiden sonra profesyonel olarak iki bin yirmi birde ilk shorts videosu yayınlamış ama ilk shorts videosu direkt olarak bu. Maraş dondur, Maras dondurma. Çok güzel, çok nostaljik bir anı olarak duruyor kanalında. Çok güzel. Şimdi benim en sevdiğim kanal geliyor. <laughs> Ve şimdi kanalımız Ümidi. Evet, Ümidi'nin ilk videosu biraz diğerlerine göre değişik bir video. Ameliyat oldum adında bir video. iki milyon izlenmiş. Evet, bakalım.
Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Geçmiş olsun diyoruz buradan.
Görmüş olduğunuz gibi beşte video gelmedi. Çünkü gece inanılmaz karnım ağrıyordu. Sabah kalktım.
Adam bu durumda bile video atmayı düşünüyor. Çok iyi. Geçmiş olsun diyoruz buradan. iki bin on sekizde Ümidi'ye, iki bin on sekizdeki Ümidi'ye geçmiş olsun diliyoruz. Ama eminim Ümidi çıldırmıştır. O iki günde video atamadığı diye çıldırmıştır. Çünkü adam günde iki video falan, iki, yirmi beş video falan atıyor günde. Evet, iki bin on sekizde atılmış video ve iki bin on sekizde Ümidi'ye buradan geçmiş olsunlarımızı ilettik abi. Size bilmediğiniz bir bilgi vereyim. Ümidi'nin çok eskiden Sleeping Dogs adında bir oyun serisi vardı. Çok çok yıllar önceden onları izliyordum ben de küçükken. YouTube kariyerimde çok fazla YouTuber'la falan tanıştım ama en çok tanışmak istediklerimden birisi de Ümidi. E, sıradaki kanalımız iShowSpeed. Speed hepiniz bilirsiniz ve bunun bayağı shorts'u var bu arada. Ve yani bayağı telefondan çıkıp evet arkadaşlar falan filan dediği video var ve İlki I am sorry, ben üzgünüm diye bir video. Aha.
It's not clickbait. <laughs> No, it's not clickbait.
iki bin yirmi birde atılmış.
Did get a warning, chat. I did get a warning. My fault.
Aha ne diyor? Uyarı aldım diyor.
Got a warning. I don't know why.
Omegle videosu çekemem daha diyor.
It was no.
Ne yaptı acaba? Bir özür dilerim özür dilerim diyor. Ay, herhalde yayında Omegle'de gezerken yanlış bir şey göz gözüktü. Bir şeyler yaptı. Onun için özür diliyor ama eminim daha öncesi vardır bunun. Sıradaki kanalımız YouTube. Evet. <laughs> Biraz garip karşılayabilirsiniz ama evet, YouTube'un kanalına bakacağız. Ve YouTube Shorts'larında diğer YouTuber'ların videonu falan paylaşıyor. Ve aralarında görüntülenme yoktu. İzlenmeyenler de var. Bu ne? Çok enteresan ama ilkini açıyorum. Aha. YouTube'un ilk Shorts videosu iki bin on sekizde atılmış. Oha! Nasıl lan? Ha gerçi evet ya bir, bir an şey dedim yani YouTube Shorts iki bin yirmi civarında geldi. Nasıl iki bin on sekizde atılmış? Shorts'un gelmesinden önce atılan kısa, yani altmış saniyeden kısa videolar Shorts olarak sayılıyor. O yüzden Orkun Işıtmak videosu iki bin on ikiden de. Bakın evet, ilk Shorts videosu.
Hi friends, a lot of you have been requesting for more outfit of the day.
O zamanlar YouTube'da hikaye özelliği var. Oo. Şu anda bu özellik yok arkadaşlar, kaldırıldı.
Why not share it with you on my YouTube stories?
Ve böyle bir şey. Eski YouTube'u görüyoruz evet. iki bin on sekizde atılmış bu videoda. Bir an dedim nasıl oluyor ya? iki bin on, iki bin yirmide çıkan şey nasıl iki bin on sekizde? Evet, sıradaki kanalımız Fırat Sobutay. Fırat Sobutay'ı herkes bilir. Ben de zamanında Kadıköy'de karşılaşmıştım. Fotoğrafımız gelir zaten ekrana. Çok güzel adamdı. Çok iyi adam. Eskiden de izlerdim oha diyorumdan falan ve ilk videosu burada. iki bin yirmi bir. Video iki bin yirmi bire ait.
Diyordu şair? yirmi yaşına kadar hayatı öğrenmeyenin, otuz yaşına kadar evlenmeyenin, kırk yaşına kadar köşeyi dönmeyenin, doksan yaşına kadar ölmeyenin işi zor kardeş.
TikTok'tan şey bir akım. Abi saç fena bu arada. Fırat Sobutay'ın saçı fena. Karizma. Kel halini biliriz ama karizma. Adam saçlara bak. <laughs> Ya ilk video buradan TikTok'tan direkt almış, e, YouTube'a koymuş. O zamanlar tabii Shorts gelmeden önce TikTok vardı. TikTok çok popülerdi. O zaman Müzikali miydi neydi ismi? Sonra YouTube dedi ki ben neden kardeşim bunun YouTube halini yapmayayım dedi. Daha güzel oldu, bir şeyler oldu işte. Sıradaki kanalımız YouTube'un eskilerinden Burak Oyun'da. Burak Oyun'da Shorts'u kullanmıyordu ama ben hatırlıyorum. Şu videonun atıldığı zaman hatırlıyorum. İlk videosu bu. Bu zamanlarda aşı falan oluyorduk ve pandemi zamanı işte iki bin yirmi birde atılmış. Aşımız olduk siz de olun diye video atıldığı zamanlar hatırlıyorum ben bu videoyu. İzleyelim.
İkinci doz aşımızı olduk. Siz de bir an önce aşınızı yaptırın rahat rahat.
Ben hatırlıyorum. Bu video atıldığı zaman hatırlıyorum arkadaşlar. Burak Oyun'da da kral adamlar. Ben de eskiden herkesin istediği, izlediği bir kanaldır. Bunun sonrasında, bu videonun sonrasında YouTube'a geri dönüyorum. Yayınlar başlıyor diye bir shorts falan var. Ondan sonra da kesitler falan yayınlıyor. Yani yayınlarından kesitler falan yayınlıyor. Burak Oyun'un aslında şöyle çok eskiden bir yükleyip shorts'a dönüşen bir videosu eminim ki vardır ama gizliye alınmıştır. Çünkü altmış saniyeden kısa videolar shorts'a dönüştüğü için iki bin yirminin öncesinde, iki bin on iki civarlarında da on beş civarlarında eminim videosu vardır ama şu an böyle. Sıradaki kanalımız Han Kanal. Evet, Han Kanal. Han Kanal herkesi güldürür. Evet, Han Kanal'ın ilk videosu, ilk shorts videosu bu.
Arabayla gidiyordum, en son üç yüze çıkmıştım hızda.
Aha, Han Kanal cennete gidiyor.
Öldüm mü ben şimdi?
iki bin lan tarih yok.
Her neyse ya, artık fatura derdi yok, kira derdi de kalmadı.
<laughs>
Aa, cennet yazıyor, ben
Gerçekten garip bir video. Gözükmüyor tarih ama üç yıl öncesinde falan mı sanırım? üç dört yıl öncesindeymiş. Han kanalda fotoğrafımız bulunuyor arkadaşlar. Han kanalda bir YouTube etkinliğinde görüşmüştük. O da çok iyi adamdır. Instagram'dan takipleşiyoruz zaten. Adam gibi adam. Aboneyim de bu abone artı üyelik. Yani bu üyelik şeyi o yüzden böyle gözüküyor. Bundan sonra yine bir kesit videosu var şöyle shorts. Bu da yine yıllar öncesinden. Huggy Wuggy'nin tipe bak, bu nasıl bir tip? Evet, üç yıl öncesi falan gözüküyor burada zaten. Evet, sıradaki kanalımız biraz alakasız ama konsol oyun. Konsolun ilk shortslarına geldiğimizde yine bir yayından kesit buluyoruz. Evet, izleyelim bakalım.
Nasıl bir video? Evet, oyun oynuyor. Call of Duty sanırım.
Abi yeter, bu heriften ne çektim ben ya? Anneni seni ya.
Aha öldü. Lan ne oluyor? <laughs> Az daha mertlik bozuluyordu. Az daha küfürler havada uçuyordu. Nothing tastes better than good revenge. Evet, yayından bir kesit. <laughs> Garip bir başlık. Ama en iyisi bu. En iyi shorts bu. Son iki shorts'u bu. Evet, burada konsol oyun bir şeyle uğraşıyor abi. Merdivenin üstünde. Merdiven biraz sallanıyor abi. Dikkat et. Bence dikkat et abi. Umarım bir şey olmamıştır burada abi. Bunun sesi bas boost olan halleri var böyle sosyal medyada, Twitter'da falan. Onlar daha komik arkadaşlar ama bu da komik bir shorts. Bu ne zaman atılmış? iki bin yirmi ikide yakın, yani çok çok olmamış. Yakın dedim mi? üç yıl olmuş lan. Yıllar hızlı geçerken biz de sonraki kanala geçiyoruz ve karşımızda Ferit. Ferit'in ilk shorts videosuna bakacağız. Aha.
Jacob, bu elli elması alıyor musun yoksa ikiye katlayıp başkasına mı veriyorsun?
İkiye katlayıp yüz olsun.
İkiye katlayıp başkasına ver.
Aha o da yaptı.
Evet, bir elması alıyor musun?
Aha örümcek çocuk. Bu da iki bin yirmi üçten.
Ya baba rahatsız etme, görmüyor musun?
Aha.
Top oynuyorum. Başkasına ver.
Abi bu kaç, kaç elmas olacak?
Ay yeter, biriniz artık kap. iki yüz elmas ister misin yoksa daha sözümü bitirme.
Aha. Noob alır, noob alır, noob alır. Bence istedi.
Aa, Tarık kesin kabul eder.
Abi yorulan biz oluyoruz ama günün sonunda. Çok fazla elmas kasıyoruz.
Tarık! Efendim ne oldu? Yoksa ikiye katlayıp bir başkasına mı vereyim?
Bence Tarık alacak abi. Tarık alır.
İkiye katlayıp bir başkasına ver.
Kimse almıyor. Aa işte bu. Hepsi dilenciye gitti abi.
Sonunda birisine verdik arkadaşlar.
beş yüz milyon elması oldu dilencinin.
Örümcek.
Evet, bu video iki bin yirmi üçte yayınlanmış. Ferit'in ilk short videosu daha öncesinde vardır belki gizlenmiş şekilde. Ferit abi de tanırım. Ferit abiyle fotoğrafımız var zaten yine eski bir etkinlikten. Onu da buradan selam olsun. Şimdi sıradaki kanal ben. Evet, kendimin ilk shorts videosuna bakacağım. Evet, benim ilk videom F NAF Spring Bonnie kostümü nasıl yapılır? Evet, bu video iki bin yirmi ikide atılmış. Arkadaki müzik telifli. Evet, burada TikTok'ta olan bir Spring Bonnie maskesi şeyini koyuyorum videoya. Yani herkes ben yaptım sanmıştı, çaldım sanıyorlardı ama hayır, öyle bir şey yok. Çünkü videonun sonunda bir ekleme olacak. Burada Spring Bonnie maskesi yapıyor bir arkadaş ve ben de videonun sonunda gelip bir detay gösteriyorum burada, bakın. Geliyor şimdi, evet. <laughs> Evet, elimde bir su. Tipe bak. Tipe bak. <laughs> Evet, böyle bir shorts videosu. Burada abi adam Spring Bonnie maskesi yapıyor. Ben de su atarsam ne olur diye şey yapıyor. Su atarsanız Spring Bonnie maskesine yaylı kilitler kapanır ve kötü şeyler olur şurada gözüktüğü üzere. Çok eski video ya. Gerçi iki bin yirmi iki miydi? E, çok eski video iki bin yirmi iki. Yorumlara bak. Aga video çalmış diyenler hala makara anlamıyor. Evet, burada, burada bile linç yemiş bu adam. Neyse devam ediyoruz. Evet, sıradaki kanalımız Kafalar. Bu kanalda çok eski bir kanal ve en eski shorts videosu bir film kesitim. Bu ne? Aa, Kafalar neden video çekmiyor?
Video video vallahi billahi ya. Bir aydır ne yapmış daha giyinmemiş bile ya.
Oha.
Atakan oğlum ne yapıyorsun?
Yine bir olay var bak, yine sinirli.
Oğlum bak yeter, sabahtan beri sandalye sandalye gebertirim seni ha, sandalye sandalye. Vallahi vallahi.
Oha.
Bak sinirleniyorum ha.
Aa büyük kışkırtma.
Tam git benim sandalye.
Abi sakin ol Bilal Hanzi, sakin ol. Bu da iki bin yirmi ikide atılmış. <laughs> O açıklamaya bak. Hashtag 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 Cuma on sekizi bekliyor. Evet, sıradaki kanalımız Vales. Vales'in artık şu eski videolar sekmesi bile yok. Yani o kadar az shorts'u var. Ve ilk shorts'u bu. Torun çekicini tuvalete kim koydu?
Tuvalete Mjolnir koy. Ben nasıl kaldıracağım şimdi?
Ayda. Tuvalete nasıl gireceğiz?
Kaldırabilirsin, ben inanıyorum sana.
iki bin yirmi birde atılmış bu video arkadaşlar.
Lan!
Evet, torun çekici ko- koptu.
Hadi yapıştırayım ama. Oğlum çekici kırdım.
Aha. Sakızı yapıştırıyor. Evet, artık torun çekici düzeldi.
Tahmin ettim ha.
Ha, yine kırıldı abi. <laughs> Aldı bir de tekrar çiğniyor.
Neyse sakıza devam.
Vales'te zamanında bir YouTuber U H C turnuvası vardı. YouTuber Minecraft U H C turnuvası. Orada aynı turnuvadaydık. Oradan şey, şey yapıyorum. Baksana çok az shorts videosu var. O yüzden sıradakine geçiyoruz. Sıradaki kanal Baldibek ve onun da burada bir eski videolar seçeneği yok. Çünkü çok az shorts var. Ve karşınızda ilk shorts videosu.
Harika dükkanlarımın yorumlarını okuyorum. Hangi dükkanı seçsem ya?
Aha, Baldibek'in bol ayaklı dö- Bu nasıl bir dükkan lan? Gorilli işkembe diyarı. Bunlar gerçekten var mı? Oğlum cidden böyle bir yer var. Şuna bak, yedi yüz otuz yorum. Oğlum fotoğrafta anime kızı var. Döner kasiyer bu mu? Ben gelirim abi. Ben buraya gelirim. Don Pollo bu adam mı? E Baldibek'in ilk shorts videosu çok garip bir video. Yani böyle bir dükkanın olması çok garip değil mi? <laughs> Sıradaki kanalımız Okan Sarıoğlu ve bu kanalda eminim çok çok eski video bulacağım. Çünkü Okan en eskilerden biridir. Bakalım. Aha. Bu hangi yıl? iki bin yirmi bir. Shorts'un ilk çıktığı zamanlardan ve sahnede bak. <laughs> Okan'a bak. <laughs> Abi sahnede görüyor ve oha. <laughs> Çok gerçek. Ben bu say bu gerçek arkadaşlar. Dediğim gibi iki bin yirmi birde yayınlanmış ve o zamanlar hashtag shorts yaza yazılıyordu böyle. Hashtag shorts yazıldığında shorts videosu olarak algılıyordu diye bir mevzu vardı sanırım. Çok eski o yüzden. Yani ben benim de eskiden video öyleydi. Böyle enteresan video. Evet, gerçek mi arkadaşlar? Sizce bu sahne gerçek mi? Şu an yorumlara yazın. Evet, sıradaki kanalımız Eray. Eray abiyle Instagram'da takipleşiyorum ve ilk videosunu gördüğümde çok şaşırdım. Ve karşınızda Eray kanalının ilk shorts videosu. Bu ne? <laughs> Ne oluyor şu an? E, Ben Feron şarkısı çalıyor yani burada telif yiyeceğiz ama <laughs> şöyle düz bir fotoğraf ve fotoğraf çok garip bir fotoğraf. Ve bu videonun ne zaman atıldığına bakarsak video iki bin on dokuzda atılmış. Bakın yorumlar altı yıl önce. Abi bunlar, bunlar ne diye atıldı bu video ve neden shorts şeyine dönüştü bilmiyorum. Çok enteresan video. Aa bak burada da bir tane garip bir video var. Bu da dört yıl önce sanırım. Ne zaman? iki bin yirmi bir bu da. Enteresan bir shorts videosu bu da. Yani short zamanında atılmamış bir video. Aha son dakika uzaya ilk Türk çıkıyor. Abi karşılaştığımız en garip shortslar burada bu arada. Ne oluyor peki, ne çıkacak? Aha evet, ilk çıkan Türk uzaya. <laughs> Ne oluyor şu an? Aha geri indi. Uzaydan geri indi. Beğenmedi abi sanırım. Evet, ondan sonra kesitlere falan dönmüş sanırım. Evet, sıradaki kanalımız Mendebur Lemur. Mendebur Lemur'un en eski videolarında şeyler vardı. Saçma introlara falan tepki veriyordu ama shortsları biraz farklı. Kendisinin ilk shorts iki bin yirmide bakalım ne anlatıyor. Görünmezlik kalkanı gerçek olabilir mi?
Kalkanı aslında çoktan icat edildi desem tepkiniz ne olurdu?
Bu arada yakın zamanda atılmış diyeceğim, yine üç yıl. Yani çok olmuş yine. Aha.
Adı Lubor lensi. Sadece belirli açılardan gelen ışıkları yansıtarak arkasına koyduğunuz nesneleri görünmez yapabiliyor.
Ben bu videoyu izlemiştim lan zamanında. Oha! Bildiğin gözükmüyor arkasındaki.
Üzerinde yüzlerce minik üçgen çıkıntı bulunuyor ve bu üçgen çıkıntılar prizma oluşturarak arkasındaki düz nesneleri uzatıyor.
Şuna bak. Çok yararlı bir video.
Burada
Yani bu, bu videoda gördüğümüz en yararlı video <laughs> olabilir. Şuna bak, kalemin şurası yok. Ve son kanalımız Boralo. Evet. Boralo'nun da shortsları bayağı eski. Ama şimdiye nazaran farklı. Video iki bin yirmi ikiden.
Minecraft ama yürürsek ölüyoruz. Hadi başlayalım.
Aa bak zamanında bu videolar çok popülerdi.
Opening sadece normal zamanlarda.
Boralo'nun tipe bak, çok değişmiş lan. Boralo'yu da tanışıyorum. Hatta videomuz bile vardı bu kanalda arkadaşlar. Yürümek yasak Minecraft'ta. Minecraft videoları çok popülerdi zamanında. O da bu, bu videolardan birini çekmiş.
Mağara.
Çok eski video ama aşırı eski video. Boralo'yu ilk zamandan beri tanırım. Mustafa ile ben hatta tanırız. Ona da buradan selam olsun arkadaşlar. Tüm videolar böyleydi. Tüm YouTuber'ların en eski shorts videolarını izlemiş olduk. Bu tarz videolar istiyorsanız abone olun ve video like atın. Yandaki videoya tıklayabilirsiniz ve görüşürüz.